Nokta. FED'in faiz kararı ve Powell'ın konuşmaları. FED'in faiz kararı ve Powell'ın bilanço küçültme hızına değinmesi, piyasada dalgalanma başlattı. Resesyon olasılığının düşük olduğu vurgulandı. Powell'ın ilk defa gülerken görüldüğü belirtildi. Enflasyon ve tarife konusundaki sorulara şaşırdığı ve rahat bir imaj çizmeye çalıştığı yorumu yapıldı. Faiz indirimlerine kapı açık bırakıldı. Payoliti. Tarifeler, Powell'ın tarifelerden bahsetmesi önemli bulundu. Tarifelerin enflasyondaki yükselişin bir parçası olduğu, 2026'da %2'nin altına ineceğinin öngörüldüğü belirtildi. İşsizlik ve enflasyon, ekonominin sağlam hızda büyümeye devam ettiği, istihdam piyasasının iyi olduğu, ücretlerin enflasyondan hızlı yükseldiği ifade edildi. Büyüme hızı, 2025 büyüme hızının 2.1'den 1.7'ye çekildiği, bunun tarifelerin yarattığı enflasyonist baskıya vurgu yaptığı belirtildi. Kripto Dostu ABD Başkanı: Bunun kripto dünyasının merkezi olacağı ve altyapının hazırlanacağı anlamına geldiği ifade edildi. Bitcoin ve emisyon, Bitcoin'in piyasadaki fazla emisyonun çekilmesi için bir araç olarak kullanıldığı belirtildi. Piyasadaki long short dengesi, yükselen enflasyonist ortamda tarifelerin büyük sıkıntı yarattığı, ancak bazı fiyatlamaların dip noktasına gittiği düşünüldüğü ifade edildi. Kripto para düzenlemeleri, düzenlemelerin önemli olduğu, global ölçekte faaliyet gösteren borsaların denetim altına alınması gerektiği vurgulandı. Türkiye'deki düzenlemelerin yatırımcıyı koruma üzerine inşa edildiği belirtildi. Yatırımcı davranışları, makro veriler, teknik analiz ve zincir verilerinin birlikte değerlendirilmesi gerektiği, borsalardaki rezervlerin arz ve fiyatları etkilediği ifade edildi. Ripple davası ve XRP, Ripple CEO'sunun açıklamaları ve Spot XRP ETF'lerinin onaylanma beklentisi XRP'nin değer kazanmasına neden oldu. Ethereum'un dip seviyelerinden destek bulduğu, 2000 doların üzerinde kalması gerektiği belirtildi. Bitcoin'in volatilitesi. Bitcoin'in volatilitesinin eskisi kadar fazla olmayacağı hissiyatı olduğu, kurumsalların ilgisi ve rezerv statüsü nedeniyle düşüşlerin eskisi kadar sert olmayacağı düşünüldüğü ifade edildi. Trump'ın coin'i çıkarılmasının manipülasyon olup olmadığı tartışıldı. Ödeme sistemleri, Türkiye'de blockchain temelli ödeme sistemlerinin geliştirilmesi için yasal düzenlemelerin yapılması gerektiği vurgulandı.